Evet. Şimdi hanımefendinin hem yandan hem önden görüntüsü. Neler yaptırmış? Şimdi işin uzmanı sizsiniz. Neler yaptırmış hanımefendi?
Burun dudağını kaldırmış. Dudağın şurasını, yani şuradaki kısım.
Kaldırma ne demek? Şurayı mı kaldırıyorlar?
Tabii yani şimdi burayı biraz daha, daha doğrusu dolgu değil de dolgu görünmüyor. Dudak dolgusu yok ama sanki dudak yapısını, yani dudak üstündekini çektirmiş.
Peki başka neler var?
Fark ettin mi?
Botoks var. Botoks var.
Botoks var. Göz kenarlarında.
Botoks.
Başka?
Alnında var. Burunda estetik var.
Göremiyorsanız bu tarafa geçip bakabilirsiniz.
Ya evet.
Tabii tabii buyurun.
Tam göremedim.
Hah, yandan görünmüyorsa eğer neler var mesela?
Bir kere bence çok yanlış estetik uygulamalar var burada. Mesela bu dozunda değil.
Neden?
Burun çok fazla girilmiş. Çok küçük bir burun görüyorum şu an.
Nefes almada çok zorluk.
Dudakta hafif bir dolgu var. Botoks var.
Peki genelde de sanki hoş bir hanıma benziyor mu? Yani gerek var mıymış acaba dedirtiyor mu? Bu kadar yapmaya. Ha? Kirpik.
Doğal halini gördünüz mü?
Şimdi göstereceğim. Kaç yaşındadır hanımefendi sizce? Kaçlarındadır? 28.
Burada
Peki yani aslında hanımefendinin ihtiyacı yok ama biraz bir şeyler yaptırmış mı genel kanı? Peki Sibel Hanım hazır mısınız? Şimdi siz de hazırsanız eğer hanımefendinin yaptırmadan önceki halini göstereceğim. Acaba ihtiyacı var mıydı, yok muydu, neden ihtiyaç duydu? Çok az bir şeyle de güzelleşebilir miydi? Hazır mısınız? Buyurun verelim efendim.
buyurun. Hadi.
Buyurun konuşalım hanımefendi.
Ne oldu? Verin mikrofonu. Sibel sizi yerinize alabilirim.
Ve bakın ben bile çok zor anladım.
Siz de Evet, siz de zor
Yani buyurun.
Çok zor.
anladınız.
Yani ben bu ablayı
Ne
Anlayamadım ne olduğunu.
öldürsem bakmam.
düşünüyorsunuz? Esen abla ne oldu?
Buyurun.
Ağzı açık kaldı Esen ablanın.
Ablanın suratı düştü.
Ben bile anlamadım.
O ablanın suratı düştü.
İmkansız o bayanın bu olması.
Nasıl yani?
Vallahi imkansız gibi geldi.
Ama aynı kişi.
Ama niye o zaman bizim ekranlarda gördüklerimiz çok değişik?
Ya Zahide Hanım.
O zaman çok hafif oynamışlar.
Kaç yaşında? Orijinali kaç yaşında sizce?
Yani şu 45 yaşlarında, 45-46 gibi ama dönmüş 22 yaşında ya.
Bu aynı kişi mi?
O da çok...
45-46 mı? Sanki daha fazla.
Öbürü de.
Yani 50 artı gibi. Belki 60 olmayabilir ama.
Ya delireceğim.
55 var.
55 var mı? Peki en çok bu fotoğraf konuşuldu. Şimdi bu hanımefendi kendine bir operasyon yaptırmış. Bak yandan ve önden görüntüsü. Sonrasını bir daha verelim. Sonraki halini bir daha verelim.
Ben yapılmış.
Bunu bile çok zor anladım.
Bambaşka bir hale gelmiş.
Bir kere bir 10 yaş evvele git.
Ama bu estetik yani yapılmış, bir risk alınmış çünkü yüz tamamen değişmiş. Bambaşka birisi olmamış mı? Ben inanamadım bu fotoğrafı gördüğümde. Mikrofonla herkes kendi konuşmasın. Mikrofonla.
Bir de Zahide Hanım, çok özür diliyorum.
Filtreye benziyor ama Zahide Hanım. Hani filtre yapıyorlar ya şeylere.
Neye benziyor?
Yani bu kadar değişmesinin imkanı yok. O zaman ben de giderim hemen. O kadar güzel.
Al bak, gördün mü?
Karşı olduğum halde giderim yani.
Ya Zahide Hanım.
Aslında bunu uygulamalar yapıyor biliyorsunuz.
İlk önce beni göndereceksin eğer öyleyse.
Zahide Hanım.
Bak bak.
Zahide Hanım, boşuna konuşmamışız burada sabahtan beri.
Zahide Hanım, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani buyurun.
Bakın herkes bir bir yorum yaptı değil mi? Bak hepsi yorumların sonunda üçer beşer dakika konuşmaları sonunda farkında mısınız herkes istedi. Aslında içten içe hepiniz de istiyorsunuz.
Sizin düşünceniz.
Bir diğer ya sizin düşünceniz değil arkadaşım, bak açık açık burada, bak açık açık burada konuşuyor.
Sizin düşünceniz. Sizi bağlar. Genelleme
Peki bir dakika.
Adam dedi ki
yapamazsınız.
Şimdi Cemile ve aynen.
ben kesinlikle karşıyım, istemiyorum
Genelleme yapamazsınız.
Bir de şunu düşünün, şunu düşünün.
ve bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika Büşra'cığım.
Tabii.
Şimdi bu hanımefendinin siz anneniz olduğunu düşünün. Ya da anneanneniz, babaanneniz olduğunu. Gelelim tekrar. Babaanne olan <laughs> haline gelelim tekrar.
Hiç değişmez.
Değişmedi.
Şimdi o
Hiç değişmedi.
Şaşmaz.
kadınla, yani şimdi benim annem Allah rahmet eylesin dünya güzeli bir kadındı. Hiç estetiği yoktu. Hiç yani gerek de yoktu ama bana zaten dünyanın en hani ne bileyim çirkini de olsa bana dünya güzeli gelirdi zaten. Ama şimdi düşünsenize hanımınız o haldeyken beyler bir anda bu hale geldi. Acaba bu risk oluşturur mu? Ne dersiniz? Verin mikrofonu.
Kıskançlığından ölür, yaptırmasaydın eski halin daha güzeldi der.
Verin <laughs> mikrofonu. Mikrofon nerede?
Değişmez bu da yani.
Hah, verelim. Bu değişimi gördünüz. Hanımefendi de yanınızda.
Oluşturur.
Ne oluşturur?
Hem de çok oluşturur yani.
Risk oluşturur.
Evet.
E siz de yaptırın o zaman.
Neden?
Ya şimdi yok, ben yaptırmam.
Neden?
İstemiyorum. Ben doğalı seviyorum.
Niye? Siz de yaptırın.
Çünkü şöyle yapacak insanda, ya şöyle söyleyeyim, ben genelde yapanlarda kompleks olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yanlış. Şuraya sizin öncesi sonrası koysak aynı şeyi erkekler de aynı tepkiyi verir.
Ben gençlikle şimdiki resmi koysam o zaman bakarsınız. Şimdi biz artık belli bir yaşa geldiğimiz için,
Tamam, hayır. Şimdi bakın şu anki halinizi ve sonra siz de estetik operasyon geçirin. Siz de böyle büyük bir değişim yaşayın. Bakın o zaman nasıl erkekler de koşar yaptırır.
ama benim kompleksim yok ki.
Saç ektirmeyi, bir dakika bebeğim.
Ya bunun kompleksle alakası yok.
Saç ektirmeyi düşündünüz mü hiç?
Kesinlikle.
Hiç düşündürmediniz.
Hiç düşünmedim.
Biliyorsunuz saç ektirmek konusunda Türkiye bir hayli lider konumda. Yani dünya üzerinde bizim doktorlarımızın bu anlamda liderlikleri var. Pek çok kişi Türkiye'ye saç ektirmek için geliyor beyler.
Evet.
En çok yapılan operasyonlardan birisi de burun operasyonu. Artık çok kişi yaptırıyor. Gerçekten ihtiyaç olan da yaptırıyor. Peki hanımefendinin böyle bir değişimi olsa kıskanır mıydınız?
Evden çıkartmazdım.
Şimdi biraz önce beyefendi demişti ya, genelliyorsunuz.
Şimdi ama şu şekilde yani şimdi
Cevabınızı aldığınızı düşünüyorum.
Hı.
bu şekilde olduğu zaman olay daha farklı.
Nasıl?
Yani şimdi belki tanıyamazdım.
Daha neler?
Gerçekten tanıyamam.
O kadar mı?
Yani şimdi o resimle bu resmin bir olduğuna yani
Allah'ım.
Biz bile zaten zor tanıdık da.
insanın kanaatı boş geliyor. Yani tabii ki hoşuma giderdi.
Hoşunuza gider miydi? Bak dürüstlüğünüz için teşekkür ediyorum.
İtirafçı olun.
Tabii ki yani şimdi yalan söylemenin veya demagoji yapmanın anlamı yok. Ama yani şimdi şu vardır. Şimdi bu şekilde yani zaten güzel değişim ayrı bir olay da.
Onu arada söyleyelim. Ha.
Ama yani bu şekilde olduğu zaman da ister istemez bir yaş paremi ortaya çıkacak.
Ha.
Bir de o öyle düşüneceksiniz.
Sizi beğenmeyeceğinden mi korkardınız?
O yüzden siz de yaptıracaksınız.
Evet, doğru.
Yani.
Yani şimdi gerçekler biraz acı oluyor.
Hanımefendiye verelim peki. Şimdi normalde kıskanç mı beyefendi?
Biraz.
Biraz.
Evet.
Şimdiden bu kadar kıskanç. Siz bir de böyle bir değişim yaşasanız ne olur?
O zaman beni bırakmaz. <laughs>
Bırakmaz. Şimdi bırakır mı?
Ya kendi ağzıyla söylüyor.
Bırakıyor şimdi, gayet iyiyiz.
Şimdi gidiyorsunuz, geziyorsunuz rahat rahat. Bütün gün dolaşıyorsunuz,
Evet,
Kendi
geliyorsunuz.
dolaşıyoruz.
ağzıyla söylüyor.
Böyle olsa
Biraz zor.
biraz zor.
Zahide Hanım.
Yaş farkı da
Zahide Hanım,
Zahide Hanım çok özür
ortaya çıkar diyorsunuz.
bakın kendileri
Buyurun.
diliyorum.
söyledi.
Kusura bakmayın. Kendi ağzıyla söylediğini düşünüyorum.
Zaten gayet dürüst söylüyor. Ben diyor istemezdim diyor.
Yani bir de şöyle bir durum var. Demin o hanımefendinin önceki halini gösterdiğinde gördünüz mü herkesin surat düşüklüğünü? Herkesin surat düşüklüğünü, o beç surat, o yorgunluğu. Yanlış anlamayın, özür diliyorum yani. Hepiniz de gördüm o surat ifadesini. Yani o kadını çirkin buldunuz. Yani böyle bir suratlarınız düştü.
Yok yok, kimseyi çirkin bulmuyoruz biz ama şimdi hanımefendiye sormak istiyorum.
Ama diğerini gördüğünüzde
Bak içimizde herhalde en olgun siz
Bırakmaz, dışarı çıkarmaz.
yani
varsınız. Ha?
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
Geldim yine yanınıza. Buyurun.
Elizabeth nasıl?
Kim, Elizabeth Taylor mı?
Gelini tabii Elizabeth Taylor
Ha, kraliçesi.
İngiltere kraliçesi, kocaman burunları vardı. Niye hiç yani o öyle anılıyordu? Ne kadar güzeldi, imajları öyleydi.
istemiyorum çünkü.
Barbra Streisand vardı.
He?
Muhteşem bir sesi vardır mesela. Yıllarca kadın her şeyi yaptırabilirdi, yaptırmadı. Bu bir tercih.
Yaptırmadı tabii.
Ama sesi ve duruşu hep aynı kaldı.
O onun kendi tercihi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu hanımefendiyi siz de gördünüz.
Evet, şaşırdım evet.
Şaşırdınız mı? İster miydiniz böyle bir şey?
İstemem, o hata etmiş. Ne o Allah'ın verdiği yüz kalacak. O ne demek?
Amca ister miydi böyle bir şey?
Yok.
Rahmetli.
Yok.
İstemez miydi?
Aa.
O yaptırsaydı?
O modern bir insandı ama şeydi yani. Yok, yaptırma.
Bak nesil farkı var diyor. Al mikrofonu hemen. Hemen şuradan aldım buraya verdim. Nasıl nesil farkı var?
Yani ben aslında hepsine katılıyorum kısmen kısmen.
Hı.
Şimdi ilk önce neydi sizin?
İrem.
İrem Hanım. Şimdi İrem Hanım'ı söyledik. Gerçekten burada bütün herkes İrem Hanım'ın güzelliğine güzel diye söyler. İmzasını atar. Kimse çirkin diyemez bu hanımefendiye. Hanımefendi 26 yaşında, 46 yaşında veya 56 yaşında böyle düşüneceğine asla inanmıyorum.
Kesinlikle ufak tefek dokunuşlar olacağına inanıyorum. Ha, belki hanımefendiler kadar yaptırmayabilir ama olacağına yani adım kadar eminim.
Ben kendimi her şekilde, her yaşımda seveceğimi düşünüyorum.
Bir de insanların yaptığı işle de alakalı olarak eğer işte ne bileyim bir sahnedeyseniz veya bir toplum içerisinde çok fazlasınız, fazla göz önündeyseniz ihtiyaç duyuyor. Hanımefendilere katılıyorum. Tabii ki bana göre ben kendi estetik anlayışıma örnek veriyorum. Benim doğumsal pitosum var. Ben yaptırırım. Çünkü rahatsız oluyorum.
Ama o başka bir şey, sağlık.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Sağlıksa başka bir şey ama aynen.
Sağlık da olsa olmasa da burunda mesela şu an burunda diyelim ki çok nefes darlığım var ama aynı zamanda ihtiyaç yok ama yine şurasını beğenmiyorum, yaptırırım. Ama çok fazla
Yani size göre çok kişi fırsat bulsa yaptırır mı?
yaptırır, kesinlikle yaptırır.
Ama yaptırmam diyenler de var.
Ama özgüven tabii ki ben şuna da katılıyorum. Özgüveni kesinlikle ilk önce insanın duruşu, kişiliği, karakteri, eğitimi, yani her şekilde önceliktir ama sonra güzellik de çok önemlidir.
Bir şey söyleyeceğim. Eşinizin ikinci evliliğini yapması ve bu evlilikteki kişinin yaşının biraz küçük olması, o da çok küçük de değil, 28 yaşındaymış ama olması, evet 47 olunca sizin kızınızla aynı yaşta, doğru.
Bizlere göre küçük. Benim kızım yaşında sayılır. Evet yani.
Ve estetik olduğunu duymuşsunuz. Bu da sizin estetik yaptırma ihtiyacınızı arttırmış olabilir mi?
Yok hayır, onunla alakalı değil.
Öncesinde de var mıydı böyle bir şey?
Ben vardı. Burumda zaten problem vardı.
Yine isterdim yaptırmayı. Peki eşiniz deseydi ki ben sana ölüyorum, zaten seni çok seviyorum, hiç ihtiyaç yok. Bu sizi etkiler miydi?
Şöyle zaten yine söylüyorum ben. İhtiyaç olunan kadar yaptırılması taraftarıyım.
Eşiniz size bunu hissettirseydi, güzelliğinizi, varlığınızı, varlığınızdan duyduğu aşkı yine de ister miydi?
Tabii ki istemezdim ama hani yine de hani ufak tefek dokunuşlar yapılması taraftarıyım diye düşünüyorum.
Peki, en önemli bölüme geldik. Şimdi gerçekten sizlere soracağım. Estetik bir ihtiyaç olabilir, dozunda yapılır, başka bir hale gelebilir vesaire ama gerçekten estetik yaptırmaya karşı olanlardan mısınız, yoksa ben doğal güzelliği seviyorum deyip karşı tarafta duran, yoksa ben yaptırırım tabii ki, herkes yaptırmalı çünkü bu benim vücudum, benim kararım, benim güzelliğim diyenlerden mi? Hazır mısınız? Programın en önemli bölümü Zahide Yetiş'te Sizce diyoruz. Şimdi programın en önemli bölümüne geldi sıra. Zahide Yetiş'le Sence dedik ya başta. İşte şimdi sence sorusunun cevabını alacağız. Hazır mısınız? Hadi gelsin kartlarınız o zaman. Hazırsanız eğer, ben estetiği hoş buluyorum, güzel buluyorum, gerekirse yaparım diyenler yeşil tarafını, hayır asla bence doğallık en güzeli, estetiğe karşıyım diyenler de kırmızı tarafını kaldıracak kartların. Hazır mısınız? O zaman Zahide Yetiş'le Sence dedik. Sence hangisi doğru? Size göre hangisi doğru?
Ortada mıyız? Sanki ortadayız.
Yazıklar olsun.
Niye yazıklar olsun?
Yazıklar olsun. O kadar anlattım burada. Mutlu olacaksınız diyorum. Bir deneyin. Denedikten sonra zaten bu programı tekrarlayalım olur mu? Bir denesinler. Bir küçük. Sonra tekrar konuşmak istiyorum ben.
Herkesin özgür kararı ama burada her şeyi konuşmaya devam edeceğiz. Eğer ben de burada olmak istiyorum, gelip konuşmak istiyorum diyorsanız Zahide Yetiş'le Sence Instagram adresimiz, Zahide Yetiş'le Sence TikTok adresimiz. Biz sizi çok seviyoruz. Gönlünüzün kalbinizin ışığı hiç eksilmesin. Rabbim her gününüzü diğer gününüzden daha da güzel eylesin. Sizi çok seviyorum. Yarın aynı saatte bilen bilmeyene, duyan duymayana haber versin. TV8'de buluşmak üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.